<clears throat> Güzel mi sesim şu an? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle dönebilir miyim? Size şöyle konuşsam olur mu? Çünkü bu tarafım sivilce içinde. Neden acaba? Neden sivilce içinde? Bu videonun konusu da bu zaten. Neden arkamda böyle notlar var? Neden? Çünkü ben bu sene bir sınav öğrencisiydim. Ee, diğer videolarımı görmüşseniz sene içinde de zaten işte fotoğraf çekimimizi falan paylaştım. Dün e, yurt veda videosunu paylaştım. Bir yandan da erik yiyeceğim çünkü sizin karşınıza böyle biraz rahat takılmak istiyorum. Yani kendimi böyle kasmadan samimi samimi konuşabileyim istiyorum. Bu videoda tamamen böyle samimiyetimle bu sene başımdan geçenleri anlatacağım. Hani bu sene zorlu bir seneydi benim için. Çok zorlu bir seneydi. Kombinim de bu arada Y K S kombinim arkadaşlar. T T Y T'ye böyle girdim. Saçım da böyleydi. Erik, Erik. İşte böyle konuşacağım video boyunca. Bir yandan da şimdi arkadaki notlarıma bakıp e, tek tek onları koparacağım. Videonun sonuna doğru hepsini sökmüş olacağız bu duvardan. Artık hepsinden kurtulacağım. Çünkü mezuna kalmıyorum. <laughs> Mezuna kalmıyorum. Buradaki notlarımı kaçta kaçını sınavda kullandım. Hani buraya o kadar yazdım, not ettim. Kaç tanesini kullandım, kaç tanesi bana lazım oldu. Bunları da size göstermek istedim. Sınavın biraz şeyle alakalı, rezilliğiyle alakalı. Hani mesela ben A Y T F N'e çok güzel çalışmışken A Y T F'nin benim için çok kolay geçmesi. Gerçi so- T Y T sosyal notum da çok var ama T Y T sosyalim çok kötü geçti <laughs> mesela. T Y T sosyal notları da var burada. Bak hemen bir tane koparıyorum. Tarih. Tarih notu. Bu M E B kitabındaki ünite sonu değerlendirmelerden bir soruydu. Yanlış yapmıştım. Hani neden yanlış yaptım diye burada gözümün önünde dursun diye asmıştım. Bunlar benim son iki hafta notlarım. Son iki hafta eve geldim yurttan. İki haftadır evdeydim. İşte o arada aldığım notlar, kestiğim sorular. Mesela bunu kullanmadım. Zaten ta- tarihte bir şey yoktu yani T Y T tarihte çok. Bir tane bilgi sorusu vardı. Onun dışında iyiydi T Y T tarihi. Benim full zaten. Kullanmadım. Şehzadelerin sancaklara vali olarak gönderilmesiyle ilgili bir soru. Hemen başka bir tane daha koparayım şuradan rastgele. Üreme konusundan bir soru biyolojide. Hiç kullanmadım. Bunu da kullanmadım. Aa, bu çıktı bakın. A Y T fizikte bu çıktı. Rezonans empedans sorusu hatırlıyorsunuzdur. Tamam, kullandığımı bu tarafa atıyorum. Buradan bir bilgi öğrenmiştim. Kondansatör sorusu da çıktı da burada öğrendiğim bilgiyi orada kullanmadım. O yüzden iyonlaşma enerjisi çıkmadı. Eşdeğer direnç hesaplama çıkmadı. Suyun elektrolizi çok korkutuyordu beni. Çünkü şu oksijenin şeyi tepkimesini ezberleyemiyordum. Çıkmadı.
Yani bu tabloya gözümün önünde dursun diye asmıştım. Ee, organik bileşikler. Çıktı organik bileşik sorusu tabii ki de. Buradan da bir şey kullanmışımdır yani de. Sonuçta şey yani. Bu kalsın, bunu kullandık sayalım. Evet, gelelim bunlara. Şuradan bir bilgi kullandım o rezonans sorusundaki. Şöyle minicik nota bir sürü şey yazdım, karma karışık ve her akşam oturup yatmadan önce bunları tek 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 okudum hepsini. Hepsini tek tek okuyup öyle yattım her akşam. Okuyup yattım, okuyup yattım. Buradaki yazım yanlışları da çıkmadı. Ve ben gidip yazım yanlış sorusunu yanlış yaptım biliyor musunuz? Buradan hiçbir şey çıkmadı. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Ha, açısal momentumla ilgili bir soru çıktı A Y T fizikte. Ama formülünü kullandıracak bir şey yoktu. Yorum yapıyordun ve hemen çıkıyordu yani yorumla. Formülünü kullanmadım kesinlikle. Heh, yazmışım. Tamam, bunu kullandım. Bir tane <laughs> buldum kullandığım bir şey. Fisyon tepkimesi sorusu çıktı. Ama sorusu çıktı da hani tepkime ezbere bilmene gerek yoktu zaten. Yukarıda anlatmış anlatmış, sen oradan yukarıdan yorum yapıyorsun. Her şeyini söylemiş yukarıda. Üç tane nötronun çıktığını falan anlatmış hepsini. Senin tepkime ezbere bilmene gerek yok. Ama hadi sayalım. Kullandım sayalım yani. Şurasını kullandım. Bunu kullandım. Gerisi çıkmadı. Bir tane kısmi basınç sorusu vardı A Y T kimyada. Da. Yine formül gerektirmiyordu. Ama hadi yine formülü bilmen gerekiyor yorum yapman için de. Hadi bunu da kullandım diyeyim. Bunu da kullandım. Çıkmadılar. Bitti.
Bunlar çıkmayanlar. Bunlar da çıkanlar. Hani birazcık bundan. Bu. Bu. Ve şu. Şuradaki minik bir bilge. Neyse, bu saatten sonra ben böyle şeylere şey yapamam, takamam. Üç ayımızın tadını çıkaracağız. <laughs> Üniversiteye geçene kadar. Eski alışkanlıklarıma geri dönüyorum. Yavaş yavaş kitap okumaya başladım. Y K S sürecinde çok az kitap okudum. Aa, ne okudum hatta biliyor musunuz? Aşk ve Gurur'u okudum. Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesini okudum. Kısa diye. Bir de Beyaz Geceleri okudum. Güzeldi. Güzeldi. Ki Dostoyevski çok sarmaz beni mesela ama Beyaz Geceler güzeldi. Bu sene böyle kitap okumayı aksattım. Resim yapmayı aksattım. Benim bullet journal'ımı bilenler bilir. Ee, böyle sürekli süslerim yani. Acayip farklı farklı tasarımlar hazırlarım her ay ajandam için. Yok yani. Çizip çizip geçtim. Hani böyle çizelgeyi, tablosunu oluşturup geçtim her ay. Birkaç ay e, öyle zaman ayırdım ki o da şöyleydi. O aylarda kendimi resim yapmaya vermem gerekiyordu. Kötü hissettiğim zamanlardı. Ve resim yapınca iyi hissettiğim için oturup resim yapmıştım. Oturup bullet journal'ımı yaptım. Hemen göstereyim. Bu benim zavallı bullet journal'ım. Aa, Şubat'a çok özen gösterdim mesela. Şubat böyle başlıyor. But art is a light that makes us realize the truth. Who are you when nobody is watching? Burada biraz ruhuma dokunmaya çalışmış. Şunu falan hani zor yaptım yani. Okulda teneffüste falan kıyıda köşede mesela her teneffüste bir yarısını boyuyorum, yarısını boyuyorum falan. Nisan'dan sonrası yok zaten. April deyip bırakmışım. Artık Haziran'ı yapacağım gönül rahatlığıyla. Bunda falan bir sivilce çıktı. İlk defa buramda sivilce çıktı. Son hafta oldu mesela. Acayip stresliydim. Sürekli bir şeyler unutuyormuş gibi <laughs> hissediyordum. Ve dershanedeki öğretmenlerimin mesela bana yardımı çok büyük oldu o konuda. Hani rahatlatma konusunda insanı. İsmini söylemeden geçmeyeyim. Ömer hocam var. Onun böyle rahatlatıcı <laughs> kadar güzel bir rahatlatıcı olmamıştı. Eren hocam, Eren hocam benim kahrımı çekti ya. Ama yani iyi ki de olmuş. İyi ki ben o dönemlerimi atlatmışım da iyi ki Eren hocamla yakınlaşmışız. Yani bazen çok kötü gözüken şeyler oluyor böyle de hani içinden çıkamayacakmışsınız gibi hissettiriyor. Hani, yani ağlarken kendime diyordum bu hep böyle sürüp gidecek. Böyle sen asla çıkamayacaksın gibi. Ama öyle olmuyor. Çıkabiliyorsunuz. Kötü hislere körce kapılmayın. Ve ağlamıyorum. Hmm, veda gününden beri, yurt vedadan beri ağlamıyorum. İlginç. En son bir daha T Y T günü ağladım işte. <laughs> Ama onda da öyle çok hüngür hüngür ağlamadım ki. O an sinirden böyle çıkıp yani Sarılınca annemle babama birazcık yaş döküldü gözlerimden sonrasında. Çünkü ertesi gün A Y T var. Ağlayamam. Bir yandan YouTuber olmak da vardı. Benim de yaptığım tek şey böyle delicesine sınava çalışmak değil de. O yılbaşı zamanı mesela Kenan Hoca e, yurtta nöbetçiydi. Bizi o gece caz konserine götürdü. O gün yani böyle ben dershaneden çıkıp gitmiştim bir de. Pek de gidesim yoktu konsere. Ama hani caz seviyordum. O yüzden hani dedim gideyim bari. Yoksa yurda basıp gidecektim dershaneden çıkıp ama konsere gittim. Arkadaşlarıma buluşamadım. Yurttaki arkadaşlarımla karşılaşamadık. Farklı bir yere oturmak zorunda kaldım onları bulamayınca. Farklı bir yere oturdum tek başıma. Böyle oturup yani telefonu falan kapattım. Sadece konsere verdim bütün ilgimi. Sadece konseri dinledim. Çok güzeldi. Çok çok güzeldi yani. Harika çaldılar. Güzel konser. Benim ruhuma işledi. Maalesef. Ve ben bir daha bir hafta boyunca şey yapamadım. Ders çalışamadım. O zaman öyle bir yan etkisi <laughs> olmuştu mesela bana. Hani müzik ruhu imdas tamam da tamam da bir de yan etkisi varmış. <laughs> Ders çalışamadım. Çalışmak istemedim. Yani bir hafta hiç sıfır. Hem yılbaşı telaşı, hem o zamanlar um, bizim sınıfça bal karaoke'ye katılma gibi bir durumumuz vardı. Onun telaşı. Hepsi birleşti. Üzerine konserde şey oldu yani. Böyle üzerine vişnesi oldu pastanın. <laughs> Ve hani ders çalışmıyorsunuz, kendinizi suçlu hissediyorsunuz. Suçlu hissedip ağlıyorsunuz. Ağladığınız için ders çalışamıyorsunuz. Ders <laughs> çalışmadığınız için suçlu hissediyorsunuz. Yani büyüdüm herhalde. Bu sene beni büyüttü. Çok sövecektim ben sınav sistemine. Ben bu çekeceğim şu anki bu videoyu birkaç aydır kafamda kuruyorum. Sınav bittikten sonra böyle bir video çekeceğim diye. Her şeyi tasarladım kafamda böyle. Onun hevesiyle yaşıyordum yani. Ve hep şey hayal etmiştim. Oturup sınav sistemine söveceğim. İşte Allah sizin belanızı vermesin. İşte bizim gençliğimizi mahvediyorsunuz. Bu öğrencilerin gezip tozup oynaması gerekiyorken siz işte onları ki kalem kağıdın arasında sıkıştırıyorsunuz. Kitaplarla kafalarını bozuyorsunuz. Beyinlerine alakasız, asla lazım olmayacak bilgiler yüklüyorsunuz gibi. Ama asla sitem etmeyeceğim.
Bu sınav süreci bana çok şey kattı. Disiplinli olmayı, zamanımı koordine etmeyi, umutsuzluklardan nasıl kurtulacağımı, büyümeyi öğretti. Her zaman çok şanslı değilsin. Alışmayı öğretti. Çalışmayı öğretti. Emeğinin karşılığını almayı. Her şeyi iyi ki yaşamışım. Şu anki Melis'le ben gurur duyuyorum. Sivilcelerime mesela alıştım artık. <laughs> Onlar benim parçamlar yani. on ikinin başında öyle yaz tatilinden çıkıp tam on ikinci sınıfa geçiyoruz. Dershane başladı tabii ki. Dershaneye gidiyorum. Benim psikolojim <laughs> bozuldu. Okulun başlamasıyla beraber direkt. Böyle etrafında insanlar çalışıyor falan. Ki bizim sınıftakiler geçen sene başladılar çalışmaya. Benim sınıf arkadaşlarım geçen sene teneffüste açıp soru çözüyorlardı. Ne bileyim, boş derslerde soru çözüyorlardı. Hayatta yapmam ben öyle bir şey. Yani on birdeyken <laughs> yapmazdım. Ve onları öyle görünce ben, oha diyordum yani, niye bu kadar ders çalışıyorsunuz ki? Sonra on ikiye geçince benim de öyle yapmam gerektiğini fark ettim. Benim de oturup boş derslerde soru çözmem gerekiyordu. Kendimi öyle yargıladım. Ama canım da istemiyor. Boş derste benim canım, mesela benim canım bullet journal'ıma resim yapmak istiyor. Yani Mehmet gelirdi mesela. Mehmet'le oyun oynuyorduk. İşte tabu falan. O farklı farklı garip garip oyunlar bulurdu Mehmet'ciğim. Her seferinde farklı bir şey gelirdi. Benim de o zaman dershanedeki denemelerim kötü gelmişti. Ve ben dershanede sınıf düştüm. Ve ben on birinci sınıftayken her hafta eve gelirdim. Yurtta kalıyorum ya. Her hafta sonu evdeydim yani, klasik şaşmaz. Bütün hafta için benim şey diye geçerdi. Ba- e, eve gitmeme üç gün kaldı, eve gitmeme iki gün kaldı, eve gitmeme bir gün kaldı diye. Ben şunları öyle darlıyordum. O Melis'ten bu sene yani beş hafta boyunca eve gitmeyen Melis'e döndüm bir anda. Çok hızlı oldu bunlar. <laughs> Sene başladı ve ben eve gidemiyordum. Hafta sonu dershane var. E, gitmek zorundayım çünkü deneme var. Hafta sonları eve gidemiyorum. E, hafta içi eve gidemiyorum. Hafta içi de dershane var. Dershane olmayan günde de oturup ders çalışmam <laughs> gerekiyor. Annemle babam geldi birkaç kere beni ziyarete. <laughs> Çok kötü etkilemişti beni. Sonra yurtta çıkan yemekler ya da çıkmayan yemekler diyeyim. Yurtta çıkmayan sebze yemekleri. Direkt mutluluğumu etkiliyor. Yani ne, ne yediğim, ne yemediğim. <laughs> Ben et yemiyorum. Ee, ve yurtta sürekli et çıkıyordu. Senenin sonuna doğru alışmaya başladılar aşçılar. Et yemeği yaptıklarında yanına biraz da sebze yemeği yapmaya. Ya da e, artık senenin sonuna doğru şey oluyordu. İşte öğlen yemeğinde et yaptılarsa akşam yemeğinde sebze yemeği yapıyorlardı. Hatice hocam e, öyle yapalım demişti. Sonra işte eve gidemedim. E, Ve böyle her gün ağlayarak geliyordum yurda. Dershaneden yurda gelirken. Geldim, oturdum. Dolabın önünde ağlıyorum. Sudenaz geldi, neden ağlıyorsun? İşte yolda gelirken fıskiyeler bana su sıçrattı diye <laughs> ağlamıştım. Ama o fıskiye olayı şey yani artık bardağı taşıran son damla. Yani ben zaten psikolojik olarak yeterince dolmuşum. Fıskiyenin bana su sıçratmasıyla taşmışım, tamam mı? Oturup ağlamam gerekiyor. <laughs> Geldim, oturdum öyle ağlıyorum dolabın önünde. Ertesi gün geldim yine ağlıyorum. Ertesi gün yine ağlıyorum. Sonra bir gün işte ben babamı özledim <laughs> diye ağladım. Sonra dokuzlar görmüş. Gitmişler, herkes demişler Melis içeride babasını özlediği için ağlıyor. O dönem çok yani hızlıydı hayatım. Hızlı ve ağlamaklı. Okula gittiğimde de ağlıyordum mesela. Ders bitse de oturup ağlasam. Kafamı gömüp hani ağlıyorum böyle. Sonra dersin bitmesine işte on dakika kala hocam tuvalete gidebilir miyim? Deyip tuvalete gidiyorum. Ders bitene kadar tuvalette ağlıyorum. on dakika. <laughs> Sonra ders bitince dönüyorum geri sınıfa. Sanırım o zamanlarda bana en çok ıı, dokunanlar dershanedeki arkadaşlarım olmuştu sanırım. Say dörtteki arkadaşlarım. Buradan hepinize selam gönderiyorum. Nuri, Onur, Sarp, Tuğberk. Hatta Aleyna. Kutay, Kutay vardı. O zamanlar dershaneye gitmek mesela kaçış gibiydi benim için. Okulun stresinden uzaklaşabiliyordum. Sonra Yunus Emre Hoca vardı. E, dershanedeki Türkçe öğretmenimiz. O mesela dershaneye gitmeyi katlanılır kılıyordu. <laughs> Bir gün ben e, dershaneye gittim. Sınav haftası. Kimse gelmemiş dershaneye. Sınıfta tek başımayım. Sonra duygusallığım tuttu yine. Başladım oturup ağlamaya. Sonra Eren Hoca geldi. Geldi sınıfa, ben şok böyle karşılaştık. Ben ağlıyorum. Kız sen niye ağlıyorsun <laughs> diyerek e, konu başladı. Sonra beni tanımadığım bir rehberlikçiye götürdü. Oturduk konuştuk falan. İşte sen gibi güzel kızlar ağlayamaz. Gözlerin çok güzel, lütfen ağlama. <laughs> Gözlerim güzel olabilir arkadaşlar. Ağlayınca güzel oluyor. Sonra o rehberlikçiyle de benim problemlerimi çözemedik. Çünkü ben anlatmıyordum. Oturup ağlıyordum karşısında. <laughs> O da bana bakıyordu, anlat artık. Hayır anlatmayacağım. <laughs> Tekrar sınıfa çıktım. Eren Hoca yine gördü beni ağlarken. Oturduk bu sefer onunla konuştuk. Ben hayatımın ne kadar problemli olduğunu anlatırken Eren Hoca onlar da problem mi deyip kendi <laughs> problemlerini anlattı. Çok iyi gelmişti o zaman mesela. Arkadaşlarım da bana çok yardım ettiler. Yine ben bu ağlama sürecimi atlatırken. Ağlama diyorum çünkü kronik bir hal almıştı artık. Ağlamadığım gün anormal oluyordu. Oturup Problemlerimden bahsetmeme izin verdiler. Beni dinlemek istediler. Ve sonra o dönemi eve giderek atlatmıştım. Sonra düzelmeye başladım mesela. Böyle geleceği kestiremiyordum gözümde. Arkadaşlarımın hedefleri belli, tamam mı? Ben tıp okuyacağım, ben mühendislik okuyacağım falan. Herkesin hayali belli gibiydi. Ben kararsız gibiydim. Hani benim ne olacağım belli değil. Ben hiçbir şey olamayacağım. Hani bir hedefe ulaşmam için hedefimin olması gerekiyor. Benim hedefim yok. İşte benim yolum belirsiz. Benden hiçbir şey olmayacak. Akışına bırakın. Lütfen. <laughs> Yani gelişiyor bir şeyler. Oluyor illa. Hala bilmiyorum ne olacağımı. O zaman kendime öyle bir hedef değil de mesela ben T Y T'de bu kadar, A Y T'de bu kadar net yapmak istiyorum. Ben doktor olmak için değil de işte T Y T'ye bu kadar, A Y T'ye bu kadar yapmak için çalışacağım diyerek motivasyonumu diri tutabilmiştim. Sonra motivasyonumu arttırabilmek için uygulamalar yüklemiştim telefonuma. Forest gibi uygulamalar var. Deneyebilirsiniz. Ben eğleniyordum açıkçası. Ama ben asla şey almadım mesela. Herkesin kronometresi vardı. O siyah kronometrelerden. Bir ben kaldım herhalde onu almayan. Şey yapıyordum kendime. Eğer şu kadar ders çalışırsan, işte şunları şunları bitirirsen ödevlerini, sana işte ağlama şey süresi veriyorum diye. Yani ağlamadan ders çalışırsan en sonunda ağlamana izin vereceğim diye. <laughs> Böyle motive etmiştim. <laughs> Allah kahretmesin. Ders çalışabilmeniz için ya da bir denemeyi çözebilmeniz için özellikle T Y T'yi duygularımdan arınmam gerekiyor, tamam mı? Aklında başka bir şeyler varken hayatta sen o Türkçe sorularını çözemezsin. Her şeyi unutup dünyadan bağlarını koparıp e, Türkçe'ye odaklanman gerekiyor. Paragraflara odaklanman gerekiyor. Ve bunu yapamıyordum. Evet, ama dediğim gibi sövmeyeceğim. Yani teşekkür ederim. Bu sayede aynı anda iki şeyi yürütmüş oldum. Hem anlam arayışı çabası hem de ders çalışabilmek. Aynı anda nasıl olabilir? İşte böyle olabilir. Yani üç saat ders çalışıp bir saat ağlama izni verirsiniz kendinize. M S O iyi geçmişti. M S O zamanlarına geldiğim zaman. İyi geçmişti. Ama tabii ki de asla bana kafi gelmiyordu. Çünkü benden daha iyi yapan insanlar vardı çevremde. M S O'dan sonra da sürekli kendimi başkalarıyla karşılaştırma dönemim başladı. Asla onlar kadar iyi olamayacağım. Onların zaten hedefleri var. <laughs> Benim zaten yok. Yani onlar her şey yapabiliyorlar, her şeyi anlayabiliyorlar. Ben anlayamıyorum. Ki anlayabiliyormuşum. Yani gayet anlayabiliyormuşum. Sadece yeteri kadar zaman geçmemiş anlamam için. Ben mesela kendimle ilgili onu fark etmiştim. Bir konuyla ne kadar fazla muhatap olursam o kadar iyi anlıyordum. Zaten senenin sonuna doğru konular daha çok zihnime oturmaya başladıkça Benim netlerim onlara yaklaştı. Hatta geçtim bile son denemelerimde. Ondan sonra bir daha öyle büyük bir psikolojik sıkıntı çekmedim. Son iki ayım çok motive geçmişti. Kendinizi daha da çok motive ediyorsunuz böyle şeyleri aşabildiğinizde. Çünkü zamanda yapabilmişsiniz. O güç var sizde. Bunun farkındasınız artık. Çok sıcak. Sınava girerken bütün şans benimleydi biliyor musunuz? Ben e, iki gün önce falan gittim. Gireceğim okulu gezdim. Sınıflarına falan baktım. Böyle nerede gideceğimi bilmiyorum. Salon şeyini belli değil. Bir kanadı okulun sabahtan akşama kadar full güneş alıyor. Ön tarafı işte öğleden sonra güneş alıyor. Diğer tarafına asla güneş gelmiyor. Yani ne sabah ne öğlen. Hiç gelmiyor. Ben nerede giriyormuşum? O asla güneş almayan yerde. Bir de pencereyi açtı hocalar. Rüzgar esti mesti falan. Hatta A Y T'de üşüdüm. Kapattırdım camı mesela o derece serinde. Ben küçük bir ilçede oturduğum için erken kalkma gibi bir derdim yoktu. Okula gitmek zaten çok kolaydı. Böylelikle seneyi kapattım. Son iki hafta güzel çalıştığımı düşünüyorum eve geldiğimde. Eve geleceğim yalnız annemi arayıp şey yapıyorum. Şartlarımı söylüyorum. Eve gelme şartlarım. Anne eve geleceğim ben. Temelde taşınacağım yani yurttan ayrılacağım. Ama işte dedim bir, benim ben ranzada yukarıda yatıyorum. Benim yatağımı aşağı alacaksınız. Ben yukarıda motive çalışamıyorum. Aşağıda yatacağım. Bakar mısınız? Hani kendim artık ne biçim tanımışım o derece. <laughs> Ben yukarıda çalışmıyorum, aşağıda. Tamam. Kardeşimi odadan çıkaracaksınız. <laughs> Benim odada durmayacak. Bilgisayarını falan alın başka odaya taşıyın. Benim odamda bilgisayar istemiyorum. Kardeşimin bilgisayarı benim motivasyonumu bozuyor. Üç, eve asla misafir gelmeyecek. Asla ve katiyen. <laughs> Kimse gelmeyecek, kimse gitmeyecek. Sonra eve geleceğim ama eşyalarımı yerleştiremeyeceğim. Onlarla kendimi oyalamayacağım. Eşyalarım hala orada duruyorlar. <laughs> Ama bugün yerleştireceğim. Bugün evet. Anneme ve babama çok teşekkür ederim. Annem mesela bütün süreçte bana manevi olarak o kadar destek oldu ki. Babam da yine aynı şekilde. Maddi olarak da asla hiçbir şey esirgemediler. Her şeye rağmen, her şeye rağmen bu anlattığım bir saattir anlatıyorum. O kadar güzel bir seneydi ki. Yine arkadaşlarımla eğlendik. Yani ders çalışmamızı, eğlenmemizi engellemiyor. Sınıfça işte yemeğe de gittik. İftar da yaptık. Kimseyle aramın kötü olmadığını düşünüyorum. Öyleyse de barışalım. <laughs> Bir birbirimizde hakkımız kalmasın. Ben hepinizi çok seviyorum çünkü. Bilsem'den e, Özlem hocam bana çok destek çıkmıştı. Aynı şekilde Hatice hocam var. O da öyle. Okulda Murat Şeker öğretmenimiz. <laughs> Benim paragraf konusunda çok kahrımı çekmiş olabilir. Hala paragraflarla aram bozuk ama bir daha hiç, hiçbirinin yüzüne bakmayacağım paragraf sorularının. O yüzden çok mutlu hissediyorum. Daha paragraf sorusu çözmeyeceğim. <laughs> Bitti gitti yani. Simbiyotik ilişkimiz buraya kadardı. Ben dört tane paragraf kitabı bitirdim bu sene biliyor musunuz? Dört tane. Ve e, on iki geçeceklere tavsiyem dört tane paragraf kitabı bitirmeyin. Yapmayın. <laughs> Yani gerek yok. Hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor da demeyeyim. Mutlaka gelişmişimdir ki geliştim de. Ama Yani bir yere kadar. Ondan sonra Sinan hocam var okulda. Ona kimya sorusu götürdüm yine çok. Mustafa Duran bana fiziği sevdirdi yanlışlıkla. Benim fizikle aram çok kötüdür. Kötüydü. Çok kötüydü. Mustafa Hoca'ya da yine çok soru götürdüm. <laughs> Zaten projeyi götürdüm. Fizikten proje almıştım. Fizikten de vallahi boşu boşuna proje almışım. Benim fizik ikinci dönem yazılarımın ikisi de yüzdü. Ondan alacağıma biyolojiden almam gerekiyormuş. <laughs> Sonra Karacabey Fen Lisesi'nden Mustafa Hocam var. Edebiyat öğretmenim. Ben onuncu sınıfta balana kil aldırdım. Bir buçuk sene Karacabey Fen Lisesi'ndeydim. Ve o bir buçuk senelik tanışıklığımızda yani Mustafa Hoca kendini bana o kadar sevdirdi ki şu an hala görüşebiliyoruz. Sınav önceki günü konuşması falan yaptı bana. <laughs> Sizi seviyorum. Yanımda çok fazla destek hissettim aslında. Yani teşekkür ederim. Herkes için, her şey için, üzdüğüm insanlar için çok özür dilerim. Siz de beni üzmüşseniz mutlaka affetmişimdir. Bence artık video bitebilir. Bu sene böyleydi. Benim için çok tatmin edici bir seneydi. Mutluyum. Her şeyi geçirdiğimiz için çok mutluyum. Şimdi önümüzde güzel bir yaz tatili var. Ben ve bütün sınavzedeler için güzel yaz tatilleri diliyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü izlediyseniz benim fikirlerime gerçekten değer veriyorsunuz demektir. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, hoşça kalın. Her derdi atlatabileceğinizin farkında olun mutlaka. Asla umutsuzluğa kapılmayın, tamam mı? Kendinize kötü düşünceler aşılamayın. Lütfen.